Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Lego'dan bir vinç yapacağız. Bu vincin yani kancası falan çalışacak gerçekten. Gerçek vinçler gibi olacak. Hemen yapıma geçelim isterseniz. Evet, gene büyük parçayı alıp hemen camları koyacağımız yeri yapıyorum. Evet, hemen şöyle takıyorum. Evet, takıyorum. Şimdi üst tarafını yapacağız. Şu alttaki parçaları takmayın. Benim oraya daha demin taktığım siyah parçaları takılmayacakmış onlar. Şöyle hemen camlarımızı takıyoruz. Evet, camları taktım. Ya da bunu şimdi takmayalım. Altına tekerleklerini takalım. Biraz hızlı yapmaya çalışıyorum. Çok uzun süre bekletmemek için sizi. Gerçi ne kadar hızlı yapabiliyorum bilmiyorum ama. Şu ön tarafına da şöyle tampon gibi bir parça taktım. Evet, şu parçamızın altına yuvarlak parçayı takıyorum.
Sonra bu Lego'nun o parçanın dönmesini sağlayacak olan parçayı takıp şöyle buraya yerleştiriyorum. Şimdi asıl vinç kısmımızı yapacağız. Vinç dönebilecek bu arada. Şimdi vinçin yapımına geçelim. Evet, hemen vinç sistemini kurmaya vinç kolunu oluşturarak başlıyorum ben. İki tane uzun parça yeterli kolu yapmak için. Bir de ara tutturucu parçalar. Lego teknik parçaları bunlar. Evet. Şöyle şuradan bir boşluk, buradan böyle boşluk bırakarak takıyorum ben. Ben bu uzunluğu yeterli gördüm. Siz tam uçtan da takabilirsiniz. Yani isterseniz. Hatta şu araya bir tane daha ekleyelim. Sıkı tutsun, daha iyi olur öyle. Şimdi şu en son kısma şöyle bir çubuk geçiriyorum. İki tarafını şöyle kapatıyorum. Şöyle iki parça yapıp bu parçaların ucuna da vincimizin kolunu takıyorum. Evet. Şöyle şu anda inip kalkabiliyor. Şimdi sistemini yapmaya geçelim. Evet, şöyle kenara şunu yaparken devreleri falan bunu sökerseniz daha rahat takabilirsiniz parçaları. Evet. Şimdi çubuğumuzu alıyoruz. Şöyle öbür ucuna çevirmek için, kancayı sarmak için şöyle parçaya bunu takıp buraya yerleştiriyorum. Ve ucuna iki tane böyle kalın parçanın ortasına böyle ince parçayı takamayarak taktım. Şu şekilde parça oluşturuyorum. Bu parça vincimizin ipinin dolanacağı yer olacak. Şöyle görmüş olduğunuz gibi sarabileceğiz ipi. Tabi bu sabit olduğunda daha kolay yapacağız. Evet, şimdi hemen şu kancayı yukarı aşağı kaldıracak olan mekanizmaya geçelim. Evet, o mekanizma için şöyle parçanın ortasından ip geçiriyorum. Ve bağlayacağım şimdi. Şöyle biraz bol tutacağım ipi ki bağlamak daha kolay olsun.
Şöyle bağladım. Evet, şimdi çubuğun içinden geçireceğim ve bağladığımız ip sıkışacak ve daha güçlü tutunacak. Hemen şuradan geçiriyorum. Ortasındaki parçayı da takıyorum ve çevireceğimiz, vinci kaldırıp indireceğimiz parçayı da taktım. Şimdi şuraya yerleştiriyorum bu parçayı ve üstüne de bunu takıyorum. Şimdi bunu şuradan herhangi bir yerden vincin üst tarafına yakın olursa daha iyi olur. Şöyle hangi bir yerden geçirdim. Biraz buraya dolayacağım çünkü benim ipim biraz uzun oldu. Şöyle doluyorum. Burada bağlama derdiyle uğraşmamak için ben bir taktik buldum. Şöyle bir parçayı alıyoruz ama bir tane kalması lazım sadece. Şunların hepsini bu tarafa çekip bu deliğe tam sadece bir ip denk gelecek şekilde getiriyorum. Ve şu görmüş olduğunuz şu yerlerden, şu ara boşluklardan ipi geçirip sıkıştırıyorum. Ve artık çıkmıyor görmüş olduğunuz gibi. Şöyle bunu çektiğimde kalkıyor vinçimiz. Şimdi kancayı indirip kaldıracak olan mekanizmanın yapımına geçelim. Evet, bu sefer bayağı uzun bir ip aldım. Şöyle vincimiz için. Şu parçayı çıkartmamız gerekiyor yapmak için. Ya zaten çıkaracakmışız. O zaman niye ilk başta taktık diye düşünürseniz çok uzun bir ip olduğu için ben yaparken dolanır diye sonradan takmayı tercih ettim. Hemen parçayı çıkartıp şöyle ipi doluyoruz. Mesela bir tur dolasanız daha iyi tutar. Şöyle ve hemen öbürünü de üstünü kapatıyoruz. Daha sonrasında şuraya geçiriyoruz. Evet, şimdi ipimizi çekip en uçtan geçireceğim.
Geçirdim. Şimdi bir de vincimize kanca yapacağım ben. Şöyle parçaları iç içe geçirerek böyle bir kanca oluşturuyorum. Şimdi sonra da ipi şuraya bağlıyorum. Evet, bağladım. Şimdi şu aparatımızı arabanın üstüne takacağım. Taktım. Şimdi tanıtım kısmına geçelim. Evet, vincimizi tamamladım. Böyle gözüküyor. Tamamı. Şimdi mekanizma tanıtımına geçelim. Evet, şöyle görmüş olduğunuz gibi bunu çektiğimizde kalkıyor. Böyle döndürebiliyoruz. Ve bunu böyle ittirdiğimizde kancası aşağı iniyor ve çekiliyor. Ama bakın şöyle kancayı çekerken görmüş olduğunuz gibi bu tarafa kayabiliyor. Ben ona da bir çözüm buldum. Yaparken göstermedim. Nedeni şu. Yani sorunu göstermek istedim ilk önce. Şöyle şuraya bir parça takıp üstüne de şöyle bir parça taktığınızda ip bir daha o tarafa geçemiyor. Görmüş olduğunuz gibi böyle kullanabiliyorsunuz. Hadi şimdi bir şeyler kaldırmayı deneyelim. Evet, ilk olarak bir Hot Wheels'ı kaldırmayı deneyeceğiz. Bu arada şu taktik, şimdi göstereceğim taktik, yaptığınız vinçte kancanın, mesela kancayı tutturamayacağınız her şeyi uygulayıp her şeyi kaldırabileceğiniz bir taktik. Şöyle şu şekilde dolayıp kancayı gene kendi ipine taktığınızda her şeyi ama her şeyi kaldırabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi arabayı kaldırdım ve öbür tarafa koydum. Evet. Arkadaşlar bakın, bir şey kaldırırken şu buraya tekli bir parça kullandığımız için kaldırırken biraz çıkabiliyor yerinden. Bunun için de buraya şöyle ikili bir parça takabilirsiniz. Bu ikili parça da muhtemelen öyle bir sorun olmayacaktır. Deneyelim.
Görmüş olduğunuz gibi kaldırıyorum ve indiriyorum. Böyle bir parçada biraz zorlanabilirsiniz. Yani döndürerek biraz zor olabilir. Oraya da normal böyle bir parça takabilirsiniz. Belki siz kendinize bağlı. Nasıl rahat ediyorsanız öyle yaparsınız. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu arada bunu da kadraja girsin diye böyle indirmek zorunda kaldım. Neyse. Eğer videoyu beğenir ve like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bu arada tekrar söylüyorum. 100 abone olduğumda bir Lego seti gelecek. Böyle daha çok mekanizmalı bir şey olacak. Lego Teknik setinden olacak. Bay bay.